Arkadaşlar, bugün sizinle ilk Brawl Stars detay videomuzu yapacağız. İlk olarak Pam'e giriyoruz. Pam'in ayakkabılarına bakın. Bir de Nani'nin ayakkabılarına bakın. Aynılar. Ayrıca şimdi Jessie'nin biskini, Jessie'nin normali arkadaki köpek çantayı gördünüz değil mi? Şimdi Pam'e giriyoruz. Pam'in çantasının yanında aynı köpek e, köpek çantasının anahtarlığı var. Çok acayip. Sonra arkadaşlar bir sürü karakterin üstüne çarpı işareti var. Gale'ın neresinde var? Gale'da yokmuş. Bazılarında olmayabiliyor. Surge'de muhtemelen kromatiklerin hiçbirinde yoktu arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Her neyse işte Leon'un kafasında var. Sandy'nin şekerci ha şekerci Sandy'nin kafasında var. Tek şekerci de ama skininde. Crow'un burnunda gibi, neyse bir sürü karakterde var. Ondan sonra bir sürü karakterde aynı zamanda arkadaşlar e, Max'in şu üstündeki yıldırım işaretinden de var. Mesela Surge'e giriyorum. Şurada var. Gördüğünüz gibi yanında Yoya yazan yanında falan. Sonra kimde var? Jessie'nin skininde var arkadaşlar, kostümünde pardon. Ha burada. Şu şapkasında bulunuyor. İşte neyse daha vardır. sekiz bit'te çarpı işareti, sekiz bit'in arkasında çarpı işareti var. Virüs sekiz bit'in falan. Ondan sonra başka arkadaşlar aslında mister P bir kostüm. Arkasında fermuar var gördüğünüz gibi. Ve Cin'in kafasındaki işaret mister P'ninkine benzediği için mister P'nin içinde e, mister P'nin içinde cin olduğu biliniyor. Doğru mu bilmiyoruz ama muhtemelen öyle gözüküyor. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.